Arkadaşlar merhaba, Kripto Emre, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için son derece orijinal bir proje incelemem var. Bugünkü sponsorlu incelememizin konusu Artrade. Artrade'in çözdüğü problem bence NFT sektöründe son derece önemli bir problem. Çünkü biliyorsunuz yeni teknolojiler ilk çıktığı zaman kullanıcı dostu olmuyor. Yani arayüzler kötü oluyor, giriş çıkış çok fazla friksiyon noktası oluyor. Daha sonra böyle kullanıcı dostu arayüzlerin düzeldiği şeyleri görüyoruz. Hani bunu nasıl örnekleyeyim size? Mesela ilk cep telefonuyla bugün bir iPhone'u ya da Android'i düşünün yani. Hani aralarındaki kullanım kolaylığı ya da özellikleri ya da işte arayüzün güzelliği olarak. Şu anda da NFT sektöründe aynı şeyi yaşıyoruz. Yeni bir piyasa olduğu için. Artrade'ciler de bu sorunu işte çözmek için güzel bir fikirle ortaya çıkmışlar. Projeyi özetlemem gerekirse böyle bir cümlede ne diyebilirim biliyor musunuz? OpenSea'yi, yani Ethereum'un NFT pazar yeri, en popüler pazar yeri olan OpenSea'yi Instagram'la çiftleştirmişler ve çocuğu Artrade olmuş. Tabii bu platform, bu proje Ethereum ağında çalışmıyor. Solana Network üzerinde çalışıyor. Solana da biliyorsunuz Ethereum'dan sonraki en popüler NFT şeyi, platformu. Hani başka başka her blok zincirde NFT oluşturabiliyorsunuz. Mesela Binance Smart Chain'de de oluşturabiliyorsun ama hiç tutmadı o. Onun dışında mesela AVAX, Avalanche'ın üzerinde de çok fazla NFT projesi var ama açıkçası bana sorarsanız hepsi dandik dubara para çalmak için oluşturulmuş şeyler yani projeler. Bir de AVAX'taki projelere baktığınız zaman hepsi wash trade yapıyor. Yani o ona satmış NFT'yi, buna satmış falan, sürekli bot hareketleriyle akılları sıra orada rağbet yaratmaya çalışıyorlar. Hareket varmış gibi göstermeye çalışıyorlar. Ama gerçek ondan uzak tabii. Bu işin piri varsa birincisi Ethereum, ikincisi de Solana arkadaşlar. Bu adamlar da Solana üzerinde böyle bir uygulama ve platform geliştirmeye karar vermişler. Şimdi Instagram ve OpenSea'nin kırması dedim uygulamaya. Neden öyle dedim? Çünkü OpenSea'deki kullanım zorluklarını çözebilecekleri, düzeltebilecekleri ve Instagram gibi böyle daha anlık, hızlı içerik üretilebilecek özelliklerin de eklendiği bir uygulama kurgulamışlar arkadaşlar. Böyle bir iş fikriyle ortaya çıkmışlar. Burada hem sıradan kullanıcılar girip başka NFT sanatçıların profillerini gezebiliyor, NFT'lerini görebiliyor, bunları alabiliyor, kendi koleksiyonuna ekleyebiliyor. Hem de kendileri NFT'yi şey edebiliyorlar, yaratabiliyorlar ve NFT yaratma sürecini o kadar kolaylaştırmışlar ki arkadaşlar. Hani sadece oluşturduğunuz görselleri, 3 boyutlu animasyonları, videoları NFT'leştiremiyorsunuz. Yani bunun üstüne bir de mesela Instagram'da story özelliği var ya. Story özelliği de gerçi Snapchat'in icat ettiği bir şey ama mesela böyle anlık bir 10 saniyelik çok güzel bir story çektiniz mesela.
Çok güzel bir kızsınız. Çok güzel bir selfie storiesi çektiniz. Bunu NFT'leştirip satabiliyorsunuz. Tabii şimdi sokaktaki Ayşe'ysen, şeysen, Fulya'ysan <laughs> bunun NFT'leşmesinin çok bir değeri olmayabilir ama mesela bir fenomen, ünlü biri gelip burada storylerini NFT'leştirerek çok güzel bir pazar yeri oluşturabilir. Bayağı hacim yaratabilir. O yüzden fikir orijinal arkadaşlar. Çünkü hani OpenSea'de biliyorsunuz web sitesini gezmek zor. Orada cüzdan bağlayıp NFT'leri araştırmak, kendi NFT'lerinizi pazarlamak zor. Bir de OpenSea'nin biliyorsunuz bir fiyaskosu ortaya çıkmıştı. OpenSea'nin kurucuları ana sayfaya koydukları NFT'leri ana sayfaya koymadan önce şey diyorlarmış, kendileri satın alıyorlarmış. Çok daha fahiş bir fiyata listeleyip ondan sonra ana sayfaya koyuyorlarmış ki yani ana sayfada tanıttıkları büyük NFT projelerinden para kazansınlar. Hani bu tip böyle tekelleşme hareketlerinin olduğu şeylerden de uzak, böyle kullanıcı dostu bir NFT platformu kurgulamış bu Artrade'deki arkadaşlar. Burada bir de Solana Network'ü şey ettikleri için, utilize ettikleri için, yani Solana biliyorsunuz son derece verimli ve hızlı bir Layer 1 Network. Ethereum gibi fee'ler yüksek değil. Burada çok daha ucuza NFT oluşturabiliyorsun, çok daha ucuza minting yapabiliyorsun, NFT alıp satabiliyorsun. İşte mesela OpenSea ile şeyle, LooksRare'la bilmem neyle kendilerini kıyasladıkları zaman onlarda olmayan bir sürü özelliği de geliştirmişler. Bir de işte Solana üzerinde olduğu için bunları çok daha verimli ve ucuz bir şekilde faaliyete geçirebiliyorlar diyerek gelin şimdi de bir white paper'larına bakalım. Şimdi white paper diye bir sunum hazırlamışlar. Buradaki renk paleti benim çok hoşuma gitmedi açıkçası. Biraz <laughs> şey böyle epilepsi hastası olsam şimdi yere yatıp koma geçiririm yani. Öyle çok cart renkler kullanmışlar. Ama içeriğine odaklanacak olursak son derece açıklayıcı, son derece kaliteli bir şeyle, white paper'la karşı karşıyayız. Burada yani bütün çözmeye çalıştıkları problemleri, sektörün durumunu, yapmaya çalıştıkları her şeyi anlatmışlar. Ben yine buradaki safsatayı geçiyorum. 31. sayfaydı yanlış hatırlamıyorsam. Burada hem satış istatistikleri, hangi roundda kaç dolardan tokenları satmışlar, hem de hepimizi ilgilendiren token dinamikleri, tokenomics'e gelmişler. İşte burada ICO'nun kaç roundda olduğunu, işte buradaki cliff ve vesting süreçlerini. Cliff biliyorsunuz işte şey ne derler, insanların token edinmek için beklediği süre, vesting de bunu satabilecekleri süre. İlk round alanlar 6 ay bekliyorlar, ikinci round alanlar 4 ay bekliyorlar, üçüncü round alanlar ise beklemiyorlar. Ama tabii burada ilk round alanların fiyat avantajı üçüncü round alanlarda yok. Bunun dışında işte %50'sini bu şekilde ICO kafasıyla halka satmayı düşünüyorlarmış. %22'sini rezerv olarak ayırmışlar. %4'ünü marketing, airdrop ve işte ödüller dağıtabilmek için pazarlama bütçesi olarak ayırmışlar.
%1'ini gizli satış, özel satış şeklinde satmışlar. Ortaklara, yani daha doğrusu şeylere, partnerlere %9 bir şey var, alokasyon var. Takım ve danışmanlara %7, bir de ilk günden destekleyenlere %7. Tabii buradaki destekleyenlerden kasıt ne bilmiyorum ama uzun lafın kısası token'ın yarısını satıyorlar, diğer yarısını da kendileri tutuyorlar diye düşünebilirsiniz. Şimdi web sitelerine girdiğiniz zaman artrade.app bu arada web siteleri. ICO'nun satışında son 28 gün kalmış ben bu videoyu çektiğim gün süresince. Web sitesi üstünden satış yapıyorlar. Yani cüzdan bağlama vesaire yok. Direkt siteleri üstünden dilediğiniz token'la şey edebiliyorsunuz. Artrade'in token'ından satın alabiliyorsunuz. Şimdiye kadar 4.6 milyon dolardan fazla raise etmişler. Bu kadarlık bir satış yapmışlar. Burada Buy ATR Token düğmesine tıkladığınız zaman, ki zaten bu web sitelerinin linklerini video açıklamasında bulabilirsiniz. Sizi şöyle bir giriş sayfasına yönlendiriyor. Buradan kendinize bir hesap açıyorsunuz. Sonra platformda işte ne kadar token alacaksınız oradaki açıklamaları takip ederek tokenınızı satın alıyorsunuz. Sitenin Türkçesi yok maalesef. İngilizce ve Fransızca desteği var. Bu arada nedense bir Fransızlar bastı piyasayı. Çok fazla Fransız projesi inceliyorum bu ara. Ama yani fikri beğendim. Son olarak yorumlarımı yapacak olursam da fikir güzel ama biliyorsunuz yani dünyanın en iyi fikrine sahip olsan bile, dünyanın en iyi ürününe sahip olsan bile bunu pazarlamayı beceremiyorsan hiçbir değeri yok. Bu tip uygulama ya da platform gibi fikirlerde de kaç kişiye ulaştığın önemli. Yani hani bu uygulamayı kaç yüz bin kişi kullanacak, kaç milyon kişi kullanacak. Fikir güzel olsa da kullanım alanı bulamazsa bu işin bir anlamı olmaz. Bir de tabii ICO olduğu için kripto sektörünün en büyük risk ve en büyük getiri sınıfına girdiğini unutmayın. Siz burada bir halihazırda faaliyet gösteren proje değil, vizyon satın alıyorsunuz. Tutarsa sizi ihya eder ama tutmaya da bilir. Hatta yani bütün paranızın kaybolmasına sebep olabilir diyeyim. Dediğim gibi detaylı linkler siz de göz atmak istiyorsanız video açıklamasında mevcut. Bu videoyu beğenip altına yorum yaparak kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Önümüzdeki videolarda, önümüzdeki incelemelerde de görüşmek üzere arkadaşlar.